Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün Arap erkeğimizi tekrardan işe kaldıracağız. Teke kaldıracağız. Bugün işe gitmedik. Sabah bir uçuralım istedik. Havada rüzgarlı biraz. Dün akşam canlı yayına uçurdum. Uçmadı, 15 dakika gezdi. Bir tane sefer yaptı, geldi indi. Yine hava rüzgarlıydı. Şimdi yeniden rüzgar var. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak. Hep beraber bir izleyip görelim. Evet, güzel taklalı bir kalkış sergiledi. Seferlerini bir izleyelim bakalım. Yo, öyle yapıyorum zaten.
He. Şey, kuşa hata yaptırma. Bir kere
Yo, hazır değil. Bir de gerek yok, edemiyorum.
Bizimki bizimdir. Bilirsen kardeşim odur.
Evet arkadaşlar, kuşumuz tam 45 dakika uçtu ve gelip taklalı bir şekilde yerine indi. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.